Merhaba arkadaşlar, yeni bir video sizlerleyiz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah arkadaşlar. İşte böyle bir yer yaptık, biraz hastayım ya, biraz sesim az çıkıyor, kusura bakmayın. Arkadaşlar keskinlik beş, yağma üç, yönlendirme bir. Üf, iyidir. Şimdi gelelim. Ateş boyutu iki ve kılıcımız. Kılıcımız şu an anlık on üç hasarı var. Bu da bizim işe hemen eleman. Oğlum bunlar ne lan, fabrika kurduk lan. Arkadaşlar yeni bir fabrikamız var artık. Fabrika kurduk. Oğlum gelmeyin gelmeyin. Hey, hey, hey. Mecburi ben onu öldürmem gerekiyordu çünkü. Bebek oldukları için değil. Arkadaşlar böyle bir şeyler topladık nerede da. Böyle bakın. Ha bir de bu var, bunu ne hortlak? Kuru otları şeye koyacağız, suya koyacağız. Suda kalması gerekiyormuş. Gerekiyor yani, gerekiyormuş değil. Böyle suda kalsın, bu bizim atımız arkadaşlar, çok hızlı. Arkadaşlar gidip yağmacıları getireceğiz. Böyle yağmacılar çok iyi. Betimiz var, odunumuz var. Şu etleri pişirelim ya. <coughs> Hastayım biz arkadaşlar. Su içeyim, ha tamamdır. Kılıcımıza baksanıza. Tek atıyor. Şimdi gelelim bu yağmacılara. Aa, öldürmediğim yağmacılar kalmadı etrafta da bir şeyi alamıyorum ben. O yağmacı çağırma baskın şeyini alamıyorum ben. Bir tane doğmuş, etrafa bakalım. Buraya ben sandık koydum arkadaşlar, bir şeyler ekledim. Belki korurlar diye sandığı. Biraz uzaklaşalım bakalım doğacaklar mı yine.
Doğru mu bilmiyorum, bakıp gidelim. Böyle böyle yaptığım zaman geliyordu bir ara. Bilmiyorum artık düzelttiler mi bilmiyorum. Sürüm on dokuzdaydı, on sekizdeydi galiba. Onların çank dışı spawn yerine çıktığımız zaman e, kendileri orada çıkıyordu. Ama artık yok. Var. Şimdi biz baş-, başka bir şeyler yapalım ya. Onlar gelene kadar. Burada şeker kamışı ektim. Zaten oraya gösterdim ben. Ben şeye gittim de orayı komple yağmalayamadım. Nedir? O şey be, Piglin kalesi var ya, orayı komple yağmalayamadım. Heh. Burası bizim evimiz zaten. Burada eşyalar var. Totemimiz var. Altınlarımız var. Bu şekil. Burada ben şey yapacağım onları. Kitabımız nerede acaba ya? Kitabımız var, içinde var mıydı? Yok, burada yok. Kapatalım onları. Kapatalım. Şu kitabımız burada, evet, güzel. O derimiz bolca varmış. Vay, inek kestik ya. X P için. Bir tane nereye gittim, birkaç tane iskelet kestim. Bu büyüleri bastım. Bayağı eşya var şimdi biz. Hop hop, tamam. Şunlardan biraz daha yapmak istiyorum. Köyleri bir yere hapsedeceğim. Tamam, o kadar yeter. <laughs> İnşallah bu. Hop tamam. Oha lan. Delme. Şunu ben şuraya alsam daha iyi olur. Koruma iki, koruma ikiye gerek yok.
Ne bu solunum hiç bize gerek yok. Servet lazım bize veya verimlilik beş lazım. Şu anlık anlık bize ne lazım? Verimlilik lazım. Gelirse tabii sonsuzluk. Verimlilik dört beş olmaz. Bak köyleri anlamadım ki, bazen bir şeyler veriyor, bazen hiçbir şey vermiyor. Girdap, girdap lazım değil bizde, ok mızrak yok, üçlü. <clears throat> Güç üç. Güç yok, gerek yok. üç değil de beş al, beş lazım bize. Yanlış bilmiyorsam dört beş var. Geç algılıyor, anlamadım ki. <coughs> Pardon. Öksürüyorum, öksürük bayağı fazla var. Grip gibi bir şey. Güç beş, altmış dörtte alınır, alınır, tamam. Alınır da ben nasıl alacağım? O kalsın, ben diğer köylüme geçeyim. Bro aldıysan sen niye aşağıya gidiyorsun? Mal mısın? Oğlum mal harbi ya. Oğlum burası bayağı kalabalık oldu ya. Bro işine gelsene, sen niye işine gelmiyorsun? Ananı avradını ya. İbine seni hı? Git. Şakallar ya. Bu işi alan kişi kim ben anlamadım ki ya. Gel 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 buraya gel buraya gel. İşine gelmiyor ki o. İşine gelmiyor. <laughs> Kapattık tamam. Abi. Heh. Koy şunları şuraya ya.
Bolca et var ha. Üf, yanılır. Oğlum ya. Arkadaşlar creeper patladı. Bunu, buraları bu odunu hallettim. Büyük orman kütüğü. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorsanız görüşmek dileğiyle.